Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz kahraman oyunumuzun güncel metasındaki en güçlü nişancı kahramanı. Evet, kendisi Lesley. Daha önceden Lesley alındığında Lesley ne lan mık diye böyle cevaplar gelebiliyordu oyun chatinden. Öyle bir toksiklikler dönebiliyordu. Yani bir fit kahramanı gibi bir şeydi eskiden. Sadece çok iyi oynayan bir Lesley oyuncusu alırdı. Öyle bir 10-15 dakikadan sonra kritik vurmaya başlardı. Şimdi artık herkes oynayabiliyor. Çünkü gerçek hasar vurduğu için her türlü herkesi eritiyor. Tank dinlemiyor, savaş dinlemiyor, kimse dinlemiyor. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, oyunun en güçlü nişancısıyla karşınızdayım. Güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Tabii ki de etraf yine çok sıcak. Ufak bir robotumuzu çalıştıralım şöyle. Çağatay Reis. Nabarsın be. Öyle devam dürteceksiniz arkadaşlar. Pasif düz vuruş, sonra ilk skill'le düz vuruş. İki kez gerçek hasar dayadım mı rakibe ayağa kalkamaz. Ama tabii ki ilhamlı kahramanlara da gidip fazla zorlamayacaksın. Çünkü ilhamla birlikte hem hızlı vuruyor hem çok can çalıyor falandı filandı. Şimdi bana gel bana gel bana gel bana. Ya gerçekten fisken mi var senin? Lan senin de mi fisken var? Oğlum nasıl ya? Yeter artık, sömürdün la kulemi. Kırk haramiler bu kadar şey etmedi. Şimdi arkadaşlar kim var karşıda? Gusion var. Gelse beni şu an keser mi? Keser. Manitanmış dinlemez yani. Şimdi Khufra ve Valentina'nın fiskesinin olmadığını biliyoruz. Ben hareket hızımı alayım. Ben hareket hızıyla oynamayı seviyorum. Önde görürsek keselim ya. Khufra falan dinlemeyelim. Hazır fiskesi yokken yapıştıralım yani kafasına. Şimdi söyleyeyim hemen. Valen, Kuf, F yok. Açarız da.
Thank you.
Dan, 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 bam. Şimdi lane dondurayım. Arkadaşlar şu an üfleme sesi geliyorsa robotum çalışıyor. Büyük ihtimalle base attı.
Ultisi geldi, 4 oldu. Dur bakayım. Azıcık daha indireyim şu hava şeysini. Ağalarım, paşalarım, birazcık sanki gereksiz ölüşlerde bulunuyorsunuz. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? O benim. Tamam, sıfır sıkıntı. Ya sapık bir mi ya bu, belli oldu ya. Adam çıkmıyor lane'den, <laughs> yapışıyor kuleye. <laughs> Göl vuruyor, göl. Ya delireceğim şimdi. Nasıl oğlum, nasıl çok öndeyim. Adama göre öndeyim. Önde. Keserdim. Nasıl ölüyorum oğlum? Of. Hem güdümlü güdümlü vurmuşum. Ultiyi bozmak benim de aklıma geldi ama ölür diye düşündüm. Bir zahmet ölsün artık. Öl öl. Ölmeyen adamlar hep beni buluyor ya. Bütün Polat Alemdarlar beni buluyor ya. Gıcık oldum çocuğa şu an he. Vallahi bir tutuldum. Şuna bak. Oh. Öyle deme, adam deli. Kesebiliyor. Oğlum kesiyor zaten, adama niye kızıyorsunuz? Mia güçsüz bir nişancı değil ki. İlhamı bastığı zaman her nişancı güçlü. Beni zaten az önce ilhamla kesti adam. Bu outplay'i kardeşim hayatım boyunca unutma, tamam mı? Görüşürüz. Piyade verse. Oluyor öyle şeyler bazen, ne yapalım? İlhamlı nişancılardan kaçacaksın demek. Baksana ya. Gerçekten çok iğrenç bir durum şu ilham olayı. Nice.
Okey.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Ult is not ready.
Bayağı canını azalttım ama yine toparlar o canı ya.
Ult is not ready. Ult is not ready. Ally has been slain. Enemy has been slain.
Bu arada bozulma tırpanı ve pasifi full olan bir Miya'ya özellikle de ilhamı varsa hayatta saldırmam. Biz canımızı yolda bulmadık kardeşim. Ver ultiyi bana, ver ultiyi bana. Ver ultiyi bana.
Our turret is under attack. Request backup.
Ultiyi verse de korkusuzca gidecek.
Ult is not ready. Ally has been slain.
Nice. Allah'ım delireceğim şimdi ya. Adama bak ya. Sapık gibi itiyor ya. Neyse Lord'a vurayım da tutarlar artık orayı.
Our inhibitor turret is under attack. Killing spree.
Ult is ready. Your team destroyed.
Mia'nın şu an gözleri yaşlı.
Launch attack.
Emeklerim boşa gideyim. Açtığım kuleler geri döneyim.
Team destroyed. Launch attack.
Bay bay.
Slain an enemy. Ult is ready. Ult is not ready. Wait. Ult is not ready. Killing spree. Monster kill. Down.
Uf.
Ult is not ready. Spree. Your team destroyed a turret. Good game.
Gene geldi bizimki. Gel bakalım. İyi bir komboyla.
Slain an enemy.
Biraz aklı gitti ama olsun. O kadar da olur. Bayağı vurdum. Hemen şu altı iteyim geleyim. Bence 12'de girseydik.
Happy New Year. Initiate retreat. Attack the Lord. Request backup.
Enemy has been slain. Ally has been godlike.
Güzel.
Kill. You have slain an enemy.
Aha, korktuğum başıma geliyor. Sapık mı ya? Sapık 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 diye boşuna demiyoruz kardeşim.
Your team destroyed a turret.
Evet. Görünmezliğini de bozdu. Lord da bozuldu.
Ult is not ready. Legendary. Good game. Ally has slain Lord.
Doğru kardeşim, birazcık yemiş olabilirim.
Roger that.
Herkes çok gergin ya. Şimdi isimden vuruyorlar adamı. Çağatay isim değil mi oğlum? Gavur ismi mi Çağatay? Ben anlamadım şimdi. Güzel, bitti. Şimdi bana gel bana gel bana.
Victory!
Oy oy. İlginç bir maç ama olsun. Klasik bir Mobile Legends maçı. Normal rutin bir gün. Ama bozuk bir kahraman Lesley. Gerçekten çok kolsuz bir kahraman ya. O kadar düş bir şey yap falan filan yine de taşır. Hiç fark etmez. Bir maç daha ekleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşelim.